Çelik ve sevgilisini Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Sevgilisi Elif Hanım'la ilk defa el ele görüntülüyoruz Çelik'i.
Dişçiye gitmemiz lazım. Dişleri çektirmemiz lazım.
Geçmiş olsun. Öyle mi? Geçmiş olsun.
Sağ ol canım benim.
Yaz da var, konserler de var biliyoruz.
Yani bu hafta İzel Çekercan var. Sonrasını Eylül'ün sonuna kadar konser var. Nerelerde olduğunu unuttum şimdi ama çok konser var. Evet, maşallah.
Ben ilk defa görüyorum sizi biriyle.
Siz ilk defa gördüğünüz için eyvallah, doğru söylüyorsunuz.
Devamı nasıl olacak efendim?
10 senedir devam ediyorum artık. Zaten siz yanlış kişiye soruyorsunuz. Hanımlara sormak lazım. Devamı nasıl olacak? Bize nasıl dayanıyorlar yani, anladın mı?
<laughs> Estağfurullah. Her anı çok güzeldir. Bundan sonrasında da inşallah çok güzel devam edecektir.
Bir ay evvel yeni albümünüz İz Düşümü çıkmıştı. Yok klip çekimi.
Şu anda tanıtımları yapılıyor. Bir hafta içerisinde yeni klibi gelir. Bizim standart artık 30-40 senedir hep yaptığımız iş. Konser, albüm, konser, albüm.
Yani biraz içeriğinden bahsedebilir misiniz? Nasıl şarkılar var?
Çelik şarkıları yani sizin yaklaşık 92 yılından beri, 94 yılından beri bildiğiniz şarkılar. İşte 90'lar dediğimiz bir ruh olan, bir böyle kendine özgü bir tutumu olan, işte bizi de biraz ifade eden, toplumun bugüne kadar hep bizle beraber söylediği, işte alkışladığı, bizle beraber seslendirdiği şarkılar. İddialı şarkılar tabii, iyi müzikler hepsi.
Serkan Keskin'e köpeğini gezdirirken rastlıyoruz.
Yürüyüşe çıktık galiba.
Evet, çocuğu çıkardık.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyi abi, bir şey yapmıyoruz. Tatildeyiz bu ara.
Evet.
Bekliyoruz.
Nasıl geçiyor?
Sezon kapandı.
Gittiniz mi tatile?
Yok, bir şey yapmadık. Buralardayız ya. Daha gidemedik bir yere. Yeni bitti sezon. Tiyatro, miyatro. Şimdi işte bir oyunlar var.
Evet.
Bodrum'da oynayacağız önümüzdeki hafta. Öyle yani.
Tiyatro oyunundan bahsedelim birazcık. Çok beğenildi, çok da sevildi aslında. Birkaç oyun sergiledik İstanbul'da da. Ya da birden fazla, ondan da fazla olabilir.
Evet. 7-8 tane oynadık.
Evet.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Şimdi tekrar işte Eylül ayında tekrar başlayacağız. Hatta Ekim'de bir açık hava olacak. Harbi açık hava. Öyle yani işte abi bizim.
Var mı bir televizyon dizisi düşünüyor musunuz?
Şu an bir şey yok.
Gelen.
Yani bir şeyler konuşuluyor ama bir şey yok yani. Ben biraz fazla tiyatro yapıyorum sanıyorum o yüzden.
Evet.
Şu an oynadığım 4-5 oyun var ayrı ayrı.
Hı hı.
Şu an onlarla meşgulüm yani, onları yapıyorum.
Peki bir tiyatro oyuncusu, daha çok tiyatroya ağırlık verdiğiniz için soruyorum. Daha çok genç oyuncuların tiyatroya yönelmesini tavsiye ediyor. Büyük oyuncular, yani iyi oyuncular. Her oyuncunun tiyatro sahnesinden geçmesi gerektiğini söylüyor. Siz buna katılıyor musunuz?
Tabii yani hani sürekli alanda olmak, sürekli seyirci karşısında olmak, sürekli yani evet yani başka bir şey.
Canlı performans.
Tabii ki ikisini ayırmıyorum yani. İkisi de oyuncunun yaptığı meslek ama tabii sahne üzerinde olmak, o disiplinde olmak bence önemli yani. Hani keşke fırsatı olan, yapabilen böyle o Hani o yoldan geçerek de ilerleyebilseler.
Gökçe Kırgız İstanbul Gecelerinde sahne aldı. Yavru Vatan'da Yıldızlar Geçidi. Kıbrıs'ın en prestijli ödül töreni En Moda Ödülleri geçtiğimiz günlerde sahiplerini buldu. Seslendirdiği şarkılarla büyük beğeni toplayan Murat Balcı yeni single çalışması Ahde Vefasız'ı müzikseverlerle buluşturdu. Şimdi de genç bir yeteneğe çeviriyoruz kameralarımızı. Deniz Sevinçli Bir Kelebeği Yakalamak kitabının yazarı.
Gençlik üzerine kitaplar yazıyorum. Aynı zamanda güzel sanatlar okuyorum senelerdir. Bunun üzerine eğitim alıyorum. Çalışmalarım böyle beraber gidiyor. Yani küçüklüğümden beri zaten böyle duygusal iniş çıkışlar yaşadığımda böyle not aldığım bir defterim vardı. Koronada, karantina sürecinde böyle evde otururken biraz içime kendime döndüm ve bu küçük notlardan bir hikaye çıkardım. Kendim üzerine karakterler yarattım, kendimden örnek alarak ve bu karakterlerle hikayemi harmanlayarak notlarımı bir romana çevirdim.
Senaryosu, Kutsal Damacana filmlerinin de senaristleri Kamuran Süner ve Suat Özkan'a ait olan muhteşem bir komedi Düğün Savaşı geliyor. Durul Bazan, Ersin Korkut, Ayhan Taş, Burak Satıbol ve Parla Şenol gibi ünlü isimleri buluşturan Düğün Savaşı filminin ekibi bir aydır çekimlerde.
Film zor iş. Yani kocaman bir ekip uzun bir süre bir arada bir şey yapmaya uğraşıyor. Bir sürü aksaklık oluyor, bir sürü şey yaşıyorsunuz. Ama sonuna geldik, mutluyuz. Umarım beğenecekleri bir film yapmayı becermişizdir. Zaten güzel, eğlenceli isimler var eğer kadroya bakarsanız. Seyircilerin de beğeneceğini düşünüyorum. Birçoğuyla ilk defa bir araya geldim. Çok eğlenceli geçti benim için. Umarım onlar için de öyle olmuştur. Umarım sonuç da güzel olmuş.
Çok güzel bir film çektik, eğlenceli. İşte son bir günümüz kaldı. Nerede baksanız bir aya yakın buradayız. Mudanya, Trilye, Kumba. Yanlış söylemiyorsam Kumba. Buraları her yeri fethettik. Çok güzel, eğlenceli. Benim karakterim de beyaz eşyacı. Ben bir beyaz eşyacıyı canlandırıyorum. Sürekli filmde çatışmalarım var. Muhtar adayım. Kettle dağıtıyorum. Evlenen herkese kettle dağıtıyorum. İnşallah sinemada da göreceksiniz. Filmin tamamını anlatamayacağım. Çünkü sürpriz olsun. Bazı sürprizler de güzel olsun.
Bu arada İngilizce biliyorsunuz herhalde.
Evet.
Amerikan başkanına yanlış yönlendirmelerde.
<laughs> Evet, tamam. Tabii Trump var. Şimdi Trump İngilizce konuştuğu için ben de İngilizce. Tabii elimde de bir İngilizce sözlük var. Ona göre ben de cevap veriyorum. Ya vallahi çok eğlenceli. Biz eğleniyoruz. İnşallah güzel olur. Sinemada da görürüz onu. İnşallah bakalım. İngilizce bir iki soru sorun da. What are you doing? This is a pencil. When a question, when affection, any question. Yani ne?
Serdar Bey sorsun.
Siz sorun abi. İngilizce sorun da ben size cevap vereyim.
Abi beni niye sıkıştırıyorsun? Röportaj böyle yapıyoruz. Adam benden iyi İngilizce biliyor. Elinde İngilizce kitabı vardı.
What is your problem? <laughs>
Ekibin çoğuyla daha önce de ortak çalışmalar yaptınız. Bu açıdan da keyifli geçmiştir set sizler için.
Durul Bazan'la bizim sahnelerimiz daha çok var. Bir de daha önce BKM'de, Mahşeri Cümbüş'te Oynayan arkadaşlarımız şimdi ben o zaman orada BKM'de şeyken, hani burada sahne arkası çalışıyorken o arkadaşlarla birlikte şu an oynuyorum. O da güzel bir şey. Çok, çok eskilere götürdü beni. O yüzden çok güzel bir ekiple çalışıyorum.
Peki.
Mahşeri Cümbüş'ün sevilen isimlerinden Ayhan Taş ve Burak Satıbol'layız şimdi de.
Bir komedi çekiyoruz yine. Her zaman klasik. Ben de bu metinde, senaryoda belediye başkanını oynuyorum. Mudanya Belediye Başkanı. Keyifli. Bu akşam da güzellik yarışmamız var. Trilye Tavus Kuşu Festivali'nin benim uydurduğum yalandan bir festival. Onu çekeceğiz. Çalışıyoruz. Son günümüz. Gerçi yarın da birkaç tane var. Bitiriyoruz. Bizim için güzel olan değişik şehirlerde, değişik kasabalarda film çekiyoruz.
Ben Trump'ı oynuyorum. Daha doğrusu Trump kılığına giren bir şeyi oynuyorum. Kasabalıyı oynuyorum. Filmin konusundan çok bahsetmiyor. Sürprizi kaçmasın. Trump kılığına girmesinin bir sebebi var. Onun için işte ağır bir makyajım var, peruğum var vesaire falan. Trump olmak biraz zaman alıyor. Hazırlık uzun sürüyor. Ama keyifli, eğlenceli.